C I M B O M D A gündem transfer. Galatasaray, Trendyol Süper Lig'de sezonun ilk yarısını lider olarak tamamladı ve kadrosunu güçlendirme çalışmalarına başladı. Cimbom, son günlerde transfer mesaisini artırdı. A N T O N I O R U D I G E R bombası, sarı kırmızılı kulübün gündemindeki isimlerden biri ise Antonio Rüdiger. Galatasaray, Real Madrid'in dünyaca ünlü stoper oyuncusunu renklerine bağlamayı amaçlıyor. Sözleşmesi yazın sona eriyor. Alman stoperin Real Madrid ile olan sözleşmesi bu yaz sona erecek. Antonio Rüdiger'in güncel piyasa değeri ise Transfermarkt verilerine göre on iki milyon euro. İ S P A N Y A D A N müjde geldi. Bu arada İspanyol basınından Galatasaray'a Antonio Rüdiger ile ilgili müjde geldi. Söz konusu haber, sarı kırmızılı taraftarları heyecanlandırdı. Diario As'ta yer alan haberde şu ifadelere yer verildi. Telefon almadı, bu yaz ayrılması bekleniyor. Rüdiger'in bu yaz ayrılması bekleniyor. Real Madrid'den sözleşmesiyle ilgili herhangi bir telefon almadı. Ancak performansları ve soyunma odasındaki etkisi ona kalma şansı veriyor. Her şey, sezon sonuna kadar düzenli olarak oynayıp oynamamasına bağlı.